Hadi başlat.
Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle Minecraft'ın on dördüncü bölümüyle birlikteyiz. Öncelikle ben Gürkan.
Ben Vatan. Arkadaşlar e, şimdi çatıyı tamamlayacağım. Bloğum var mı tahta?
Var.
Yapsın.
Al. Al. Arkadaşlar balkonumuz böyle. Yeni yapmıştık. Geçen bölümlerde görebilirsiniz.
Kaç tane attın? Oğlum sekiz tane yetmez ki. Bir sürü lazım. Neyse ben balta alıp ağaç kesmeye gidiyorum.
Tamam. Ben ne yapayım?
Sen de ağaç kes. Bayağı bir ağaç yap.
Balta yok bende.
Taştan. İki çubuk, üç tane taşa ihtiyacım var.
Üç çubuk mu?
Hayır, iki çubuk, üç taş.
Taş derken? Nerede ki?
Kırık taş var ya, kırık. Bu değil. Bak şundan. Bundan.
İki çubuk mu?
Hı hı. Kaskını sen niye giymedin?
Giydim.
Hayır, giymemişsin.
Diğerkini giydim.
Altını?
Hı hı.
O zaman onu bırak. İstiyorsan.
Tamam.
Chest'ine şey.
Bir dakika.
Altını arkadaşlar zombiden bulmuştuk biz.
Şey, balta nasıldı?
Direkt bir şey çubuk yaptın mı? Bir tane çubuk mu? Bak. Yaptın mı?
Hı hı.
Yaptın oğlum, dur yaptın. Bak.
Taş mı oldu?
Hı hı. Taş balta. Ben bayağı bir odun topladım ve bayağı bir de uzağa gittim arkadaşlar. Sanırım. Ağaç kese kese gidiyorum arkadaşlar ben. Gökhan.
Evet.
Sessiz kaldın, konuşsana.
Evet arkadaşlar, şu anda ağaç topluyoruz. Yani ağaç dibi diyelim.
Bir sürü toplamamız lazım.
Ah.
Vatan çatı işini halledecek. Ben de tahta toplamada yardımcı oluyorum.
otuz bir tane odunum var. Ha, hadi hava kararıyor, gelemedim. Evi görüyor musun?
Biliyorum.
Ben bilmiyorum. İsmimi, ismini görüyor musun? Hı, gördüm evi.
Ne yapıyorsun?
Yanlış gördüm. O ev çok güzel gözüküyordu. Evet arkadaşlar balkon, balkon, kendi kadar balkon yok. Şimdi bak bu örümcek bana saldırır mı derseniz evet. Çünkü gece olacak. Ya şöyle suyun altından saldırma. Ah ah ah, örümcek suyun altından bana vuruyor. Ufacık boyu var zaten. Sonra arkadaşlar iksir işlerine de gireceğiz. İksir.
Evet, şu anda eve yok. Koyuyorum ben. Ben yüzerek gidiyorum. Kulaç atıyorum arkadaşlar. Heh. Heh. Heh.
Aa, ne oluyor? Ne oluyor?
Ben vurmadım ki. Sen vurdun.
Tamam ne oluyor? Kapıyı kapatın zaten. Bana vurdun. Seni anneme söyleyeceğim. Git söyle lan pezevenk. Evet arkadaşlar. Ee,
Kendi kendine senaryo yazdı Vatan.
evet, ee, şöyle. Ben bayağı bir odun topladım. Ne koyayım? Sen ne yapıyorsun?
Hiç.
Kötü öyle yapılmıyor ki.
Çatı yapmadım ki ben.
Ne yapıyorsun?
Şey, çatıyı arkadaşlar göstereyim.
Hı. Ben de hemen şöyle çatı işine girişeyim. Yeter herhalde bu kadar. Tamam. otuz iki tane aldım arkadaşlar. Şimdi şöyle altıma blok koyarak çıkacağım.
Ben bir tane koy, iki tane koyacağım. Arkadaşlar Vatan yaptığı çatı böyle daha devam edecek.
Evet.
Bakalım.
Güzel mi?
Aynen. Yürüyüş yolu gibi bir şey olmuş burada.
<laughs> Ama gayet güzel duruyor.
Aynen.
Evet arkadaşlar şimdi bir tane şöyle şey yapmalıyım. Evet çıksana, vurmayayım sana. Pardon.
Tepeyi mi kapatacağım?
Hı hı.
Evet, biz eve kapıdan girmek zorunda kaldık.
Yok, şey yapmadan önce atla. Ben kapıdan girmeyeceğim. Ben nereden gireceğimi çok iyi biliyorum.
Buradan.
Nereden?
Buradan direkt.
Arkadaşlar şimdi çatıyı yaptık. Yani çatıyı yapıyoruz. Atla. Kapatıyorum.
Tamam.
Atla. Bak ben nereden geliyorum. Oradan mı geliyormuşum? İzliyor musun beni?
Hı hı.
Bak ben nereden geleceğim. Ha.
Bayağı. Ben aşağıdan dedim zaten.
Hayır, balkona nasıl yapacaktım? Oradan. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Gürkan?
Ne oldu?
Kazmayla niye kırıyorsun?
Ne kazması?
Oğlum kazmayla kırıyorsun.
Ne?
Elinde kazma var ya.
Bu mu kazma?
Evet bak baltaşı.
E, baltayla ağaç kesmiyor muyuz?
Tamam, bunlar da ağaç. <laughs> Arkadaşlar Gürkan kafası karıştı. Ne kazması? Annesi. Ben şöyle baltaya ihtiyacım var. Baltanı atar mısın? Attın mı? Evi harabeye çevireceğim.
Kesin cam yapıyor.
Buraya cam koymasak da olur mu? Yoksa koyalım mı?
Sen bilirsin, varsa koy.
Var. on tane daha var.
Zaten camları koy, koy evin. Tamam da buraya bir şey koymayacak mıyız bu odaya?
<laughs>
He?
Şimdi chest yaparız buraya.
Çatımız da tamamlandı.
Aynen, çatı da tamamlandı. Biraz yüksek konuş. Evet arkadaşlar, dakika kaç?
Dakika dokuz ve yirmi dört saniye, dokuz dakika.
Ee, şimdi uyandık biz, kahvaltımızı ettik. Direkt video çekiyoruz. Arkadaşlar çatıyı tamamladık. Ee, şimdi şey yapalım, gel yatalım bir.
Aynen.
Sonra ben bir şeylere bakacağım.
Balık tutmaya gideriz belki.
Aynen aynen, balık tutmayı da. Bir kılıç al bir de olta. Her şeyi bırak geri kalan. Yer kalmadı bir saniye.
Aynen.
Ben gel. İşte gel.
Sandık mı koydun?
Hı hı. Buraya şöyle bir double chest.
Hafta sonunda.
Şöyle bırak her şeyini. Meşaleleri falan bırakıyorum. Çürük eti aşağıda chest vardı. Şunları alayım ben. Çubukları da alıyorum. Başka var mı koyacağım şey? Butonları buraya koy. Butonu
Tam koydum. Ben gidiyorum.
çitleri falan bekle.
Balık oltası alayım.
Şuraya koyayım. Bunları da şuraya. Burayı da bırakayım. Bir de şunu da koyayım. Koyayım. Kazmayı da koyayım. Tamam, güzel.
Ben balığa çıkıyorum arkadaşlar.
Ben ardından geleceğim. Oha, geçen de sen on kaç on küsür balık aldım. Oğlum ne lan bu? Heh.
Ama kanka. Şunu gördün mü?
Ne? Ne var orada?
Bak.
Creeper.
Ha, yok diğer. Büyük siyah uzun.
Pat. He.
Baktığımızda öldü.
Hı hı.
Creeper geldi. Okçu mu? İskelet mi? Creeper mı?
Denizdeki Creeper.
Neyse biz balık tutalım.
Oltamı buldum. Benim yerim var zaten. Orası benim yerimdi.
Satın mı aldın?
Evet. En güzel balık buradan geliyor diye oraya gittim ya. Değil mi?
Hayır, yüksek bir yerden tutmak istiyorum yani.
Dibine atıyorsun, dibinden gelmez.
Gelirse de çok az. Ama sen bilirsin.
Balık tutuyoruz arkadaşlar. Şu anda ikimiz de ortaya attık. Vatana ilk geldi o yüzden.
Ben dedim. Bakalım. Hmm, balıklar gelecek mi?
Aynen. Şu an vatan balık mı tuttun ilk?
Hı hı.
Vatan bir tane balığı var. Benim sıfır tane şu an.
Hop, ikincisi somon.
Tamam. Yenmiyor değil mi? Yeniyor mu?
Hı hı, yeniyor. Şu kırmızı olandan. Sana da gelebilir, dikkat et. Arkadaşlar şu an bekliyoruz. Geldi Gürkan'a ama çekmedi.
Çektim.
Geldi mi?
Evet.
Hı. Bana da geldi. Üçüncü balık. Gürkan'a bir somon. Bende iki balık bir somon var. Hmm, bakalım.
Erken çektim ya.
Geldi mi?
Hı-hı.
Hayır, gelmiş miydi balık?
Bilmiyorum ki.
Buradan atmayacağım. Şuradan atacağım. En sessiz yerlerden.
Sessizlik arkadaşlar.
Yani hiç tutulmayan yerlerden atınca daha çok geleceğini düşünüyorum. E, evet geldi. Atar atmaz. Şöyle bir kez daha attım arkadaşlar.
Bana da geldi.
Aynı yere bir kez daha attım. Evet geldi tekrar. Hep balık çıkıyor oradan.
Etrafa bak.
Dakika kaç?
Dakika on dört elli. Videoyu bitiririz birazdan.
Oltana bak oltana.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı, yorumlarınızı da belirtmeyi unutmayın. Hoşçakalın.